Evet dostlar, Korkmazbey Halep Keçisi YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Dün hınca hınç yağmurda, çamurda pür telaş getirdiğimiz doğumunu yapan Çebiş'le şu anda sizinle tanıştıracağım Çebiş'i ve kızını. Aynı zamanda bu Çirkin Kral'ın kızı. Çirkin Kral'ın büyük dedesinde bir alnında bir sakarlık vardı. Beyazlık. Gördüğünüz gibi yavrusunu da aldık. İşte henüz bir gün olmadı. 24 saat olmadı buna. Evet. Annesiyle epeydir ilgilenmiyoruz. Bu çebişimizin ilk yavrusu. Çirkin Kral'ın kızı. Harika bir anaç olacak inşallah. Biz keçimiz doğar doğmaz yeldip vuruyoruz arkadaşlar. Hepinize de tavsiye ederiz. Efsanevi bir ilaç. Her şeye geçiyor. Hastaya, düşene, kalkana, kalkmayana yeldip vurmak gerekiyor. Doğum yapanları bir süre burada istirahat ettiriyoruz. Oğlaklara biraz 15 günlük olana kadar. İşte klasik bir safkan Halep oğlağının size görüntüsü arkadaşlar. Daha bunlar yeni. Bunlar çok sık arıyor arkadaşlar. Dönemiyoruz. Kusura bakmayın. Gerçekten çok yoğun bir telefon trafiğiyle karşı karşıyayız dostlar. Biz üreticiyiz. Şu anda sattık keçimiz ya da oğlağımız şu anda yok. Bir kısım hayvanlarımızı evet satacağız. Onun için de Allah izin verirse Haziran'ın 1'i 2'si, Mayıs'ın son haftası. Biliyorsunuz son zamanlarda bu salgından ötürü yolculuklar her yere yasaklandı. Hayvan taşımak, hayvan pazarları yasak. Planları değiştirdi. Birçok hayvanlarımız da rezerv edildi ayrıyeten. İyi bir Halep keçisi çok rahat bir şekilde 2 litreden fazla süt verebilir değerli dostlar. 2 litreden fazla süt verir. Bizim burada 5 lira süt. Hızlı bir şekilde alıyorlar 2020 itibariyle. Bazı bölgelerde daha yüksek. Bazı arkadaşlar tuhaf tuhaf yorum yapıyor. İşte o fiyata süt mü var falan filan, var mı yok mu yazıyorlar. Bunu yanlış yaparlar. Evet arkadaşlar, pazarınız varsa var. Keçi sütünün ya da herhangi bir sütün ne kadar olduğunu öğrenmek istiyorsanız çevrenizdeki en ucuz ürün satan markete gidin. Rafına bakın. Bu süt orada tüketiliyor. O sütü alıyorlar arkadaşlar. Yani o süt alınıyor. Demek ki onun pazarı da o. Kimse kusura bakmasın bu açıdan. Keçi sütünde bir ağır koku olur genellikle. Keçi etinde değil de sütünde, etinde de bazı keçilerin. Ama evet, Halep keçisinin burada bir artısını daha görüyoruz. Halep keçisinde etinde koku olmaz arkadaşlar. Diğer keçilerde belki olabilir. Gel bakalım, gel bakalım. Hadi bakalım abilerine, ablalarına, emine dayına bir selam ver küçük kız.
Evet. Şimdi keçi sütünün kokusunu yok etmek için eğer rahatsız olanlarınız varsa bir kere elinizde çıplak elle sağmayacaksınız. Ilık suyla memelerini güzelce bir yıkayacaksınız. Daha sonra memenin ucundan ilk çıkan sütü elinize sağacak o sütle mutlaka hayvanın memelerine masaj yapacaksınız arkadaşlar. İlk çıkan sütünü. Keçinin doğada yayılırken her ne kadar olsa da işemesi esnasında ya da farklı durumlarda memesine değebilir, bir şeyler olabilir, kokuyu sinmesin diye ilk sağımı kovanızın ya da sepetinizin içine yapmamanız gerekiyor. Onu yani elinize ya da makineyle nasıl alırsanız alsın ilk ağızdan çıkan sütü keçinin memelerine geri masaj olarak merhem gibi sürmeniz lazım dostlar. Daha sonra sağdığınız keçi sütünü bu şekilde hijyenik bir şekilde sağdığınız keçi sütünü kaynattıktan sonra buzdolabında 3 veya 4 gün bekletirseniz artık koku vesaire asla göremez ve bulamazsınız. Halep keçisinde bu özellikler mevcut. Diğer keçilerde tabii daha ağır kokuları görmek mümkün. Evet bakalım bu kızımıza bir isim verelim İlyas. Bunu sen getirdin dağdan. Bu hanımefendiye bir isim verelim inşallah. Evet çok belli. Annesi saf olursa baba da zaten saf. Çirkin kral. Gördüğünüz gibi fotoğraftaki gibi daha 24 saat olmamış. Dolapla karşılaşabilirsiniz. Burada da var bir tane. O da erkek. Bu yıl erkekten yana gitmiştik. Evet yine şu telefonlardan biri çalıyor. Yayınımızı mahvedecek, reddedelim. Dediğim gibi satışlarımız olduğu zaman kanalımızı takip edin. Mutlaka sizinle bunları paylaşacağız değerli dostlar. Bu açıdan bakarsak olaya tabii ki arayabilir, sorabilir, danışmanlık alabilirsiniz, yardım edebiliriz size. Ama keçide damızlık seçimine çok dikkat ederseniz güzel sonuçlar alınır. Bu videoda Halep keçisinin etinin kokmadığını da söyleyebiliriz. Deneyip test edebilirsiniz. Kokmaz. Özellikle etini pişirmeden önce mutlaka bir haşlama yapın. Haşladıktan sonra tavada zaten lokum gibi olduğunu görürsünüz. Unutmayın ki keçi etinin kalorisi tavuk etinden daha düşüktür. O yüzden obez olanlara, kilo sorunu yaşayan insanlar doyasıya gönülden koptuğu gibi yiyebilir. Ben ekseriyetle kefirle uğraşıyoruz. Gelecek süreçte kefir üretimi düşünüyoruz. Biliyorsunuz ki keçi sütünün kefiri litre fiyatı 28 liraya, 25 liraya kadar alıcı buluyor 2020 itibariyle. Bizim çeşitli online dijital pazarlarla anlaşmamız var. Paketleme sistemini kurarsak direkt kefir olarak da değerlendirmeyi düşünüyoruz. Hepinize tavsiye ederiz. Keçi sütünden kefir harika bir içecek. Çocuklarınıza da öğretirsiniz. Dediğimiz gibi video yayınımız uzun sürdü.
İlyas şu erkek oğlan da getir. Yakından bir bakalım. Beyefendiyi getir. Çok süt emdi. Sürekli annesini emiyor yanında. Getir bakalım. Bu da farklı bir türden. Evet. Erkeğimiz. Daha bu da yeni taze. Tamam, çok da değil. Tamam İlyas, koy oraya. Evet. Bakalım. Dediğimiz gibi kafalar hep beyaz bir şekilde devam ediyor. Bir başka videoda görüşelim dostlar. Selametle. Kanalımıza lütfen abone olun. Hepinize kolaylıklar diliyorum.